Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan çok konuşulan bir hamle geldi. Mısır'ın Şarm El Şeyh kentinde düzenlenen barış zirvesi öncesi yaşanan diplomasi trafiği adeta nefesleri kesti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı taşıyan uçak Şarm El Şeyh Havalimanı'na iniş hazırlığındayken son anda gelen bir bilgi tüm planları değiştirdi. Ortalığın karışmasına neden olan bu bilgi ise İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun zirveye son anda davet edilmesiydi. Bu gelişme üzerine Erdoğan havada diplomasi trafiğini başlattı. Uçak Kızıldeniz semalarında turlarken Ankara'dan Washington'a, Kahire'den Doha'ya kadar telefonlar adeta kilitlendi. Hükümete yakın yazar Abdülkadir Selvi uçağın havada on dokuz dakika tur attığını söyleyerek uçağın pisti pas geçmesinin nedeni ise teknik bir konu olduğunu, pistte başka uçak olduğu için havada on dokuz dakika tur atıldığını yazdı. Dün bu haber önce iktidara yakın medyada Erdoğan'ın uçağının Netanyahu'nun katılma ihtimaline karşı pisti pas geçip Kızıldeniz'de tur attığı yönünde manşet yapıldı. Bu tuzak ve yanlış haber hemen hemen bütün medyada bu şekilde haberleştirildi. Birçok sosyal medya hesaplarında ve Oda T V gibi muhalif medyada bile haber yanlış servis edildi. DayNews T R olarak haberin doğruluğunu teyit edemediğimiz bu haberi sizlerle paylaşmadık. Habere ilişkin doğru bilgi bugün ortaya çıktığı için sizlerle paylaşıyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uçağının pisti pas geçme nedeni tamamen başkaydı. Pistteki yoğunluktan dolayı Erdoğan'ın uçağı havada turlamak zorunda kalmıştı. Erdoğan'ın girişimleri sonucu Netanyahu'nun zirveye katılımı engellendi. Diplomatik kaynaklara göre A B D Başkanı Donald Trump'ın ısrarıyla Netanyahu'ya son anda davet gönderilmişti. Ancak Türkiye'nin devreye girmesiyle bu plan bozuldu. Sonuçta Netanyahu'nun ofisi tatil başlangıcını gerekçe göstererek zirveye katılmayacağını açıkladı. Ama perde arkasında Erdoğan'ın diplomasi trafiği etkili oldu. Zirvede Cumhurbaşkanı Erdoğan, A B D Başkanı Trump, Mısır Başkanı Sisi ve Katar Emiri El Sani Gazze için tarihi bir niyet beyanı imzaladı. Şarm El Şeyh Barış Zirvesi Gazze için umut dolu bir adım olarak tarihe geçti.